Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere adaçayını tanıtacağım. Adaçayı çalı tarzında bir ağaçtır arkadaşlar. Kökü genelde ağaç şeklinde gördüğünüz gibi. Yaprakları ise yeşilimsi ve hafiften tüylü gibidir. Beyaz şeklinde, şu şekilde daha yakından göstermek gerekirse. Genelde taze yapraklar alınır. Üst şu şekilde gördüğünüz taze filizler alınır. Çalı formu genelde kalır. Adaçayı özellikle ağrı kesici özelliğiyle bilinmektedir. Baş ağrısı ve bölgesel ağrılarda kullanılır. Özellikle bayanların adet sancıları, regl sancılarında çok faydalıdır. Günde iki bardaktan fazla içilmemesi önerilir. Kışın yine nezle, gripten korunmak için de içilebilir arkadaşlar. Gerçekten farklı bir tadı vardır ve güzel bir rengi vardır. Yapılma şekli demleme şeklinde yapılır. İsterseniz yaprakları kuru ya da taze olarak bardağınıza koyup üzerine haşlanmış, daha doğrusu kaynamış suyu ekleyerek yapabilirsiniz. Ya da kaynamış suyun üzerine yaprakları atarak üzerini de kapatıp buhar şeklinde de demleme yapabilirsiniz arkadaşlar.